Arkadaşlar bugün size beraber DLS 22 kanalımızın en çok sevilen videosu ve en çok izlenen videosu ve en çok like alan videosuyla birlikteyiz. Şimdi bugün DLS 22'de işte iki tane maç yapacağız hadi. Fazla uzatmaya gerek yok. <laughs> Kim? Pereira. Ve Rodov da çok tehlikeli bu boğaz. Çok iyi bir müdahale penaltı. Hakem penaltı veriyor. Bence penaltı değil bakın. o oh, ya ya git ya. Ya oh, git ya. Bak, bakın ya. Sen penaltı. Hmm. Hmm sol. Gabi. Ah, İlk gol yedik ya. İyi mi? Hem daha dakika 5. Evet Kim bu? O Dovda Rayman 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 İçinci <laughs> Okulumuzu katledim o da Special close, but not close enough. Short goal kick there. Great chance here. Feiman shoots. Oh, this could be costly. Yo get his side into the side netting. You're up Let's see how near he came to getting on the score sheet. Good clearance there.

Şöyle bir güzel gol atacağım bu maç eminim. Matok tut oğlum onu sen tutarsın onu. Tutamadı. Winson. Nogi Nogi Nogi. Nogi Nogi bum bum. İşte bu. Oh yeah. Posa bak. Yatırırım aşağı. Evet. Kırmızı kırmızı kırmızı. Ya. Ah çektim yukarı. Sakat sakat adam o gol aktarıyor. Kim alacak bu otomobilini? Zine again. After that entry, they're making a change. Finds his teammate. Malted. Sends it forward. Great first half. Take no more. I'm older. Fantastic goals! I'm so happy for manager. It's really, really, really good. Sangare, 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 Sang. Ooh, oo ooh, ooh, ooh. Okay, babe. That's a terrible Buradan gol atar mıyım ya? Buradan gol atar mıyım? Buradan kafamla

Ya. Ya. Delirtmeyin lan beni. Lan geri değiliz. Ben hava atıyorum. İki bir yeniyor zannediyor. Ama ah! take another dalga geçiyor bize ya <laughs> <laughs> <O, f> <laughs> dalga geçemez anladınız mı <laughs> kimse kimse oy ya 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 Can he finish it? Oh, good galiba. And rent a stoppage time now. Elendik lan. <laughs> Bir de evimize yedirdik.

Şarjı же çıktı arkadaşlar? Şarjı <coughs> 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 That's good link up play. Lovely header. I come here. I come here. The goalkeeper plays it to his teammate. Confident pass. Oh. Oh, he shoots. The keeper really glad it wasn't on target. Kim Namu has won. For the year, Oh spell, don't spell, then I'll Two players on. Forward from the keeper. Headed on. Back towards the center. Oh, wallab behold. That's nicely played. Dakika da, ta tamam 23. Ama gol atmak istiyorum. Hey... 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 He... He.... Hit throw in Good distribution. That's good Link up play. That's nicely played. Way brought by the defender. Mom DelPaul, you're going Oh, ya <laughs> <laughs> ama küfür edeceğim ha Çık çık bırak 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 çıksın bırak çıksın <laughs> bırak, bırak, bırak çıksın <laughs> Ui. Good ball! Yeah, what I'm the Good defending. They regains possession and now they're <sharp> gonna try and break finds his teammate. good distribution oh go it's a clear chance good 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 great yeah. goal he'll be hoping to add more to his tally now and here's a build up to that great goal

Good interception. This is more. Finds his team. Nasıl kurtardılar ya öyle bu? Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bana. Bir şey unutmayın. Bildirimleri için. Bir dakika şöyle, şu video izlenmemiz çok iyi düştü ya. Şunu bir bu videomuzun izlenmesi 500 olsun be. Eğer yani bu video izlenmesi 500 geçerse ne yapacağım biliyor musun? Çok aşırı güzel bir şey yapacağım. Hadi bakalım. 500 izlenme gelsin yeter ki.